Alo neredesin çabuk gel önemli bir şey var. Abi hayırdır ya ne oldu? Lan oğlum önemli dedim ya acele çabuk gel. İyi tamam abi. Ya hadi oğlum acele et acele et, seni bekliyorum. Allah Allah hayır olsun inşallah. Ne oldu? Bilmiyorum ki acil gel diyor. Ben de geleyim mi? Gerek yok kanka haber veririm ben sana. Tamam bekliyorum. Oğlum nerede kaldın ya? İki saattir seni bekliyorum. Geç kaldık. Geldim abi geldim. Ne oldu? Söylesene artık. Oğlum bugün evlilik teklifi yapacağım. Ne alacağımı karar veremedim. Beraber karar veririz diye çağırdım. Yoksa bir şey yok. Abi bütün tantana bunun için miydi ya? Ben de bir şey sandım. Aklım çıktı yemin ediyorum ya. Öyle deme oğlum. Böyle bir dönemde evlenme kararı vermişim. Bundan daha önemli olabilir ki? Bak bu konuda haklısın yemin ediyorum. Seninki de büyük cesaret ha. Ee ne alacaksın? Var aklımda bir şeyler var. Beraber karar veririz. Hadi düş peşime. İyi de... Gel bir de diğer markete bakalım. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ya ne yapacağım? Evlilik teklifi için hediye bakıyorum. Abi iyi de bunun için kuyumcuya gidip yüzük falan bakmak gerekmiyor mu? O günler geride kaldı oğlum. Onları artık rüyamızda görürüz. Hadi yürü yürü. İyi bakalım. Bence harika bir seçim oldu. Evet evet. Özellikle renk konusunda inanılmaz bir seçim oldu. Hadi gidelim Buse bekliyor. O da çok heyecanlı. <laughs> Merak etme abi. Buse birazdan daha çok heyecanlanacak. Nerede kaldın ya? Ağaç oldum burada. Üşüdüm ama zaten soğuk. Geldim canım geldim. Biraz işlerim vardı da. E ee? Neymiş o bana anlatacağın önemli konu? Vallahi çok heyecanlıyım hayatım. Nasıl desem bilemedim ki. Ay hadi çatlatmayın sana. Söyle artık. Hadi. Tamam tamam söylüyorum. Çok heyecanlıyım. Açlıkta ve sefalette. Yoksullukta ve asgari ücrette. Bütün kötü günlerimize yan yana olalım istiyorum. Benimle evlenir misin? Ay nasıl heyecanlandım. Çok duygulandım. Her ne kadar borçlu yüzecek olsak da. Evet evet evet. Eh. İyi de hayatım, bunun rengi niye böyle bu kadar değişik bir tuhaf? Yoksa meyve suyu mu aldın sen bana? Olur mu hayatım? Bal gibi de ya. Bunu fakirler için üretmişler. Parası olmayanlar bunu alıyor. İçine ne olduğunu ben de pek anlamadım ama inşallah gebermeyiz. O olsun. Buna da şükür. Yakında bunu bile bulamayacağız. Vallahi haklısın. Hadi hayatım, açlık dolu günlerimize beraber yürüyelim. Haydi hadi vallahi <laughs> yürüyelim. Onlar Erdem Urad'ına biz çıkamadık Kerevetine. Ulan acaba şu asgari ücretli halimle beni de alan olur mu ya? Aha, dolar yine yükselmiş. Bu gidişle evlilik teklifi yağla değil, bir parça kuru ekmekle yapılacak. Gerçi ekmeğe de zam gelmişti değil mi? Bitmişiz lan!